Barış Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan Ö S Y M tarzı bir eşitsizlik sorusu çözelim. A ve B negatif tam sayılar, negatif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu veriliyor ve şu eşitliği sağlayan dört tam sayı varsa A artı B toplamı en çok kaçtır? Hemen verilen eşitliği bir inceleyelim. Mutlak değer fx bölü fx'in sonucunun bire eşit gelebilmesi için fx mutlaktan olduğu gibi çıkmalı. Ve fx mutlaktan olduğu gibi çıkacaksa mutlağın içerisi sıfırdan büyük veya eşit olacaktır. Ama dikkat ederseniz fx aynı zamanda payda kısmında yer almış. O zaman fx'in sıfıra eşit olma ihtimali ortadan kalkacaktır gençler. Çünkü fx sıfıra eşit olursa paydanız sıfır gelir ve payda sıfır olursa da ifadeniz tanımsız olur. Bakın biz burada limit alma işlemi uygulamıyoruz. Bazılarınız belki şunu söyleyebilir. Hocam sıfır bölü sıfır belirsizliği olur ve ifadenin sonucu bire eşit gelir. Sakın arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu değil. Biliyorum çok özlediniz, dayanamıyorsunuz, L'Hopital'ler falan havada uçuşuyor ama kendinize hakim olun. İfadenin tanımlı olabilmesi için paydanız hiçbir şekilde sıfıra eşit olmayacak. Çünkü biz burada limit alma işlemi uygulamıyoruz. Peki devam ediyorum. Artık eşitsizlik çözeceğim. Hemen kökleri tayin edelim. Bu ifadenin sıfırı A ama çift kat olduğunu unutmayın. Bu ifadenin sıfırı B, x'in sıfırı da sıfır arkadaşlar. Bu kısımdan sonra tabloya geçeceğim ama ufak bir sorun var. A mı büyük yoksa B mi büyük? Bunu bilmiyorum. O yüzden mecburen iki farklı tablo yapacağım. A, B sıfır, B, A sıfır. Zaten A ve B negatif tam sayılar olduğundan iki sayı da sıfırın solunda konumlanmalı. Hemen işareti inceleyelim. İlk ifademin işareti artı, eksi x olduğundan eksi, üçüncü ifademde artı, çarparsam eksiyle başladım. Kök gördüm değiştim, kök gördüm değiştim, çift kat yine aynı gittim. Sıfırdan büyük olan kısım lazımsa bana şu aralık lazım. B'yi sanki pozitifmiş gibi düşünürseniz dahillik olmadığından kaynaklı sıfır ile B arasında B eksi bir tane sayı vardır gençler. Ve ben bunun dörde eşit olmasını istiyorsam B'yi buradan beş olarak bulurum. E, B beş ise negatif tarafta olduğundan kaynaklı B için eksi beş olduğunu yazabilirim. E, B eksi beş ise A ya da eksi altı verebilirsiniz. Aynı zamanda gerçekten teyit edin. Eksi beş ile sıfır aralığında dört tane tam sayı vardır arkadaşlar. Bu senaryoda A ile B'nin toplamı en çok eksi on bir olarak gelecektir. E baktım şıklara, zaten kendisini göremedim. O zaman her türlü ikinci tabloya gidiyoruz. Yine eksiyle başladım. Kök gördüm değiştim. Kök gördüm çift kat değişmedim. En sonunda eksiği yazdım. Bu sefer yine sıfırdan büyük olan kısım şurası gelmiş oldu. Ve dikkat ederseniz sıfır ile B arasında yine ilk örnekte olduğu gibi sanki pozitifmiş gibi düşünün. B eksi bir tane sayı vardır arkadaşlar. Ama bu sefer şöyle bir sıkıntı var. A sayısı verilen aralıkta yer aldığından kaynaklı ve A sayısı bu ifadeyi sıfır yapıyordu. O yüzden bunu çıkarmamız lazım. O yüzden eksi bir dedim. Ve bu ifadenin sonucu dört olarak bana soruda söylenmiş. Buradan gençler B'yi altı olarak buluruz. Negatif tarafta olduğumdan B'yi eksi altı olarak seçebilirim. A ile B'nin toplamını en çok tutacaksam da A sayısını eksi bir olarak seçerim. Ve bu ikisinin toplamı da eksi altı artı eksi birden eksi yedi olarak gelecektir. Cevabımız A şıkkı.